Evet çocuklar. Bir tane örnek var bu konuyla ilgili. Her rakam, her bir rakamın sayı içinde bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Birler basamağı olduğu için basamak değeri beştir. Onlar basamağında olduğu için basamak değeri ondur. Peki Pelin, altmışta sıfırın basamak değeri kaçtır? Mikrofonunu aç. Mikrofonlarınızı açın lütfen.
Altı. Altı. Açtım öğretmenim.
Söyle, sıfırın basamak değeri kaç?
Sıfır.
Altının basamak değeri kaç?
Altı.
Anlamadım.
Altmış.
Sıfırın basamak değeri sıfır, altının basamak değeri onlar basamağında olduğu için altmıştır. Evet. Kaya, mikrofonunu aç. Mikrofonlarınızı açın çocuklar. Yani bu bizim için vakit kaybı oluyor. Mikrofonlarınızı açın o yüzden lütfen. Evet. Rüveyda, Rüveyda sen söyle on dokuzun basamak değerini.
Öğretmenim.
dokuzun basamak değeri kaçtır kızım?
Dokuz.
Peki birin basamak değeri kaçtır?
On.
Duyamadım.
On.
on. Aferin. Evet. Belinay. Dur bakayım.
Öğretmenim.
Salva. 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 beşin basamak değeri kaçtır? Kapadım mikrofonunu.
Öğretmenim.
Çocuklar, mikrofonları açık olanlara söz hakkı vereceğim. Mecburen, çünkü vakit kaybı oluyor. Kemal söyle bakalım.
Öğretmenim benim mikrofonum.
Kemal söyle.
Öğretmenim.
otuz beşin basamak değeri. beşin buradaki basamak değeri kaçtır?
Ee,
Kemal, beşin basamak değeri kaç?
Onlar basamak. Onlar. Öğretmenim.
Ço-
Öğretmenim. Onlar.
beşin basamak değeri beştir. Birler basamağında olduğu için çocuklar. üçün basamak değeri ise onlar basamağında olduğu için otuzdur.
Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim.
Efendim?
Lavaboya gidebilir miyim?
Gidebilirsin. Belinay, kırk beşi yap bakalım. beşin basamak değeri kaçtır?
Beş.
dördün basamak değeri kaçtır?
Bir.
kırk. Evet, aferin. Mikrofonunuzu açın, kapatmayın.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Levent, yirmi üç sayısında üçün basamak değeri kaçtır?
A.
üçün basamak değeri,
Yirmi.
üçün basamak değeri,
Doksan.
üçün basamak değeri çocuklar üçtür. ikinin basamak değeri ise onlar basamağında olduğu için yirmidir.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Çok anlıyorum bunda.
Tamam o zaman söyle, hadi elli dokuzu söyle.
Dokuz birlik.
Hay basamak değerini söyle. dokuzun basamak değeri kaçtır?
Dokuz. Dokuz.
dokuzdur. Peki beşin basamak değeri kaçtır?
Elli.
Evet, ellidir. Aferin. Pelin.
Öğretmenim bunu, bunu da bunu
Efendim.
bunu ben yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsin.
Sekizin basamak değeri sekizdir.
Evet. yedinin basamak değeri kaçtır?
Yetmiş.
Evet, yetmiştir. Aferin.
Öğretmenim şimdi ben söyleyebilir miyim?
Kemal söyle. Kemal söyle.
Dört, dört, Basamak değeri dört. Dokuzun basamak değeri doksan.
Aferin, aferin. dördün basamak değeri dört. dokuzun basamak değeri ise doksandır. Aferin. Aferin çocuklar.